Da çok sıkılıyor ya. Ne yapsam ki? Ana zil çalıyor. Ay kafamı vurdum. Ah merhaba.
Merhaba Enes, nasılsın bakalım?
İyiyim büyücü bey, siz nasılsınız?
Merhaba Enes, nasılsın, iyi misin?
İyiyim iyiyim büyücü hanım, siz nasılsınız?
İyiyiz biz de, teşekkür ederiz.
Enes neyse, hal hatır sormaya gelmedik. Köye yeni bir büyücü gelmiş. Ona dikkat etmeniz lazım. Çok kötü ve çok korkunç.
Öyle mi? Aa.
Enes ne oluyor? Kim geldi? Kim bunlar?
Bilmiyor. Büyücüler, bizim büyücüler geldi. Nasıl yani, bir tane daha büyücü geldi.
Evet, kılık değiştirebiliyor. Onun için dikkat edin.
Oha, ciddi misin?
Evet, çok dikkatli olun. Sizi kılık değiştirip soyabilir ya da ne bileyim büyü yapabilirse onun için dikkat edin.
Tamam, dikkat ederiz ya, sorun değil. Peki neden onunla korkmamız gerek?
Çünkü kötü. Kötü bir insan. Gelen büyücü kötü bir insan.
Oha, tamam tamam, teşekkür ederiz. O zaman biz dikkat edeceğiz, merak etmeyin. Ben çocukları da uyaracağım.
Teşekkürler, sağ olun, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz, tamamdır.
Yalan söylüyor bunlar. Yalancı bunlar. Yalancı, inanmam.
Niye yalan olsun ya? Bence doğru söylüyor olabilirler. Belki yeni büyücü gelmişti, bilmiyorum ama belki de
Yok yok, yalancı bunlar. Büyücü kılığına girmiş bunlar.
olabilir. Şimdi bak kafamı karıştırdın ya. Of. Neyse ya, aman bir şeyler hallederiz işte.
Enes amca, Enes amca sana bir şey diyeceğim ya.
Ne oldu bebek Sonic? Ne oldu yine ya?
Enes amca ben galiba yeni pantolon aldım lan, bana çok hoş oldu bak.
Yeni pantolon mu aldın? Ulan aynısı.
Kapı çalıyor. Kapı Enes, bak birisi gelmiş yine.
Kapım çalıyor. Aa büyücü ne oldu ya? Niye tekrar geldin?
Merhaba Enes, nasılsın bakalım? Zengin olmak ister misin?
Nasıl? Bir dakika. Bu arada bebek Sonic size bir uyarı yapacaktım. Onu söylemeyi unuttum. Büyücü... Bir dakika bebek Sonic kapıyı bir kapat.
Ne oldu Enes amca, ne tam olarak anlamadım.
Tamam dur. Büyücü dedi ki kılık değiştirip gelen büyücü olabilir dedi. Ona dikkat edin dedi. Değil mi Berca? Öyle demedi mi? Berca da biliyordur.
Evet, bu büyücüler yalan söylüyor. Yalan. Yalancı bunlar.
Ha, yalancı dedi.
Tamam Enes amca, bakayım o zaman kapıya.
Tamam bakalım. Merhaba.
Evet Enes ben. Merhaba. Büyük zengin olmak ister misin?
Şöyle büyücünün saçlarına bir bakayım.
Tabii ki.
Bakayım saçlarına.
Tabii ki.
Oo, ne güzel saçları var bunun.
Nasıl zengin olacağım?
Bir dakika hanımefendi, bir dur ya. Saçımdan uzak dur. Allah Allah. Şimdi zengin olmak istiyorsanız beni takip edin.
Enes amca bu bizi kandırıyor hemen ya.
Bilmem ki bebek Sonic. Sen hemen önden gidiyorsun vallahi.
Valla bebek Sonic de
Bakıyorum da zenginlik olunca.
Vay ya.
keriz hemen önden gidiyor.
Vay ya. Vay ya, paya koyunca konu ben hemen önde gideyim Enes amca, sıkıntı yok.
Ya ulan var ya bebek Sonic. Ulan var ya. Neyse gidelim arkadaşlar.
Nasıl tıkandı hemen.
Vallahi gelin gidelim bakalım. Bizim büyücü zaten. Başka birisi değil arkadaşlar. Yani bize bir şey yapacağından değildir herhalde. <laughs> Gel gibi gidelim bakalım.
Bir dakika ama sadece bir kişi girebilir.
Nerede burası dayı, hadi be.
Dur dur bir dakika. Tek bir kişi. Kim gelmek ister ilk olarak?
Bebek Sonic tabii ki de.
Tabii ki de ben gideyim Enes amca.
Evet, bebek Sonic gitsin.
Vay ya, zenginlik varsa ben gideyim hemen. Hadi bakayım ben gideyim şöyle.
Tamam gir bakalım. Aha ne yapacak acaba? Ne yapacaklar ki acaba?
Ay, burada boklu su var galiba bak.
Ey, sen buraya kakanayı mı yaptın Berca ya yanlışlıkla?
İğrenç.
Hadi hadi.
Hayır hayır, bebek Sonic yaptı galiba daha demin girerken.
İnanmadım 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 inanmadım. Burada da hala maden.
Yok, sen yaptın sen.
Bu manava kim bakıyor? Baksana burada manav var. Anam burası neresi?
Kolay gelsin.
Aa, kolay gelsin, kimse yok mu?
Kimse yok mu?
Zengin oldum, zengin oldum Enes amca.
Ne desiniz ya?
Ne oluyor be?
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Bebek Sonic ne oldu?
Niye bağırıyor?
Enes amca yaşasın.
İyi misin?
Zengin oldum vay ya. Vay ya bir ya bak.
Hii.
Onu sen bunları nereden aldın?
Enes topla topla.
Bunlar ne bebek Sonic? Nereden çıkarttın?
Enes amca zengin oldum. Boş ver hepsini var ya. Zengin yaptı beni. Yuhuu.
Evet, sıradaki kim? Zengin olmak isteyen.
Berca bu sefer de sen git o zaman. Hadi hadi.
Hayır hayır, Enes gitsin ya.
Ama bu sefer sen git ya.
Ama tamam tamam ben gidiyorum.
En son ben gideyim ya.
Bir sürü bir sürü para var. Gideyim ben hemen şöyle. Hop.
Oha girdi vallahi. Sıra Berca'da.
Enes amca zengin oldum. Gel gel bakkaldan her şeyi satın ayak. Ben her şeyi alayım şimdi. Hadi bakayım. Seni bu sefer ben doyayım aslanım. Sen benim çocuğumsun tamam mı?
Sensin lan çocuk.
Sensin lan dombik. Hadi bakayım. Ay bakayım şundan şuş.
Lan ulan bak var ya. Hadi gel. Hadi gel tam bir şeyler alalım. Gel şuradan şöyle, şuradan şöyle gidelim. Yürü yürü yürü. Aha. Burada ne alacağız şimdi?
Şimdi şey amını yüküm. Ay şundan yemesen hepsini. Sonrasında bana bütün her şeyi versin. Ay bakayım.
Ona alalım, gel havuç alalım, muz alalım. Sonrasında patates alalım bebek Sonic. Elma al. Oh armut al, al, al hepsini al lan. Vallahi tamamdır. Hop tamam. Vallahi tamam yeter bu kadar bebek Sonic.
Şundayım bundayım. Oh iyi her şeyi attım aya. Her şey benim uyum buradaki.
Tam bebek Sonic abartma ya, o kadar para vermedin sen de. Berce'ye ne oldu? Berca zengin oldu mu şimdi?
Ne bileyim Enes amca gidip bakayım bir.
Berca zengin oldun mu? Aha burada elmas altın var lan da. Berca zengin oldunuz mu? Berca. Allah Allah bizi duymuyorlar bunlar bebek Sonic.
Enes amca selamun aleyküm. Aha bizim popole geldi. Koy kuyruklu. Ne yapıyorsun ne kuyruklu? Ne yapıyorsun bakayım? Enes amca bu kan ne?
Bilmem ki. Okan'ı bebek Sonic koydu galiba. Biz bir içeri girelim.
Enes amca ben niye kan koyayım? Ayşe'ne kedi çocuk. Ay bakayım ya zengin olsun. Ya Enes amca niye vuruyor?
Bir dakika ilk ben gireceğim çünkü. Lan. Burada kimse yok.
Ana ben tam burada zengin yaptı Enes amca bu.
Ana. Berca nerede? Berca yok. Lan bebek Sonic sen mi yapıyorsun? Bak şakaysa komik değil.
Enes amca ben niye yapayım ya? Şey yapmışsın sen ya. O ya ya. Enes amca kesin bebek sonic yaptı. Bu veletten her şeyi beklenir valla. Senden beklenir. Velet sensin bir kere tamam mı? Velet sensin.
Ne yapacağız arkadaşlar ya?
Aa sensin asıl ya. Enes amca kanlara bak, kan var burada. Evet Enes amca. Ben şimdi çocuğu öldüreceğim. Onu kanlayı bunları. Ay senin kafana o zaman. Aa ya vurma bebek sonic.
Arkadaşlar burada kanlar var. Kanları takip ediyorum. İnşallah Berca'ya bir şey olmamıştır. Aa burada da var kan. Bu kanlar nereye gidiyor? Böyle gidelim bakalım arkadaşlar. Bebek Sonic neredesiniz?
Enes amca gel buraya.
Aha Berca.
Enes, Enes.
Ne oldu?
Oh, sonunda geldin.
Ne oldu?
Abi bulduğumda böyleydi.
Büyücü bana bir şeyler yaptı.
Kafası kanıyordu abi.
Tamam çok sağ ol, teşekkürler köylü.
Ah,
Ne oldu Berca sana ya? Ne oldu?
çok korkuyorum. Büyücü kaçtı gitti.
Var bir sürü. Bunlar da kim? Mavi mavi. Kim bunlar böyle?
Sen ne oldu sana?
Bir de bilmiyorum, benim hafızamı galiba yani kaybettim. Hiçbir şey hatırlamıyorum.
İyi misin?
Sadece bana bir şeyler yaptı, lanetledi beni.
Vay vay çakal.
Ama bir planları var.
Demek ki bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Enes amca, Verci abla galiba doğru söylüyor.
Dur dur. Kafam acıyor zaten.
Ay pardon, tamam. Enes amca ne yapacağız?
Bilmiyorum kedi çocuk. Sen ne yapacağız? Ne söyle o zaman.
Evet gidi çocuk söyle bakayım. Ay şimdi Enes amca elmas altın bakayım.
<laughs> Ya bebek Sonic elmas altın ne alaka?
Ya Enes amca işte ay sus da ay seni oğlum anne anne.
Of ya.
Planları var.
Tamam gel gel.
Bulmalıyız planlarını bir şekilde.
Bizim büyücüye soralım. O biliyordur. Bizim büyücüye gidelim ya. O biliyordur, gel.
Aa, doğru Enes amca. Beni takip edin.
Ne yapacaksın yine kedi çocuk? Ne istiyorsun?
Enes amca bizim büyücü bu taraftaydı değil mi? Pardon tamam ona gidelim.
Evet zaten biz de ona gitmeye çalışıyoruz ya. Şuradan şöyle gidelim bakalım. Ha nereden diye? Ah tamam, bizim büyücünün yeri burası değil mi? Ha büyücü büyücü acil yardım lazım.
Ne oldu ya? Ne oldu yine? Neden geldiniz?
Hiç sorma, Berce'yi dövdü o senin taklitçi büyücü.
Ben size ne dedim?
Evet, beni lanetledi.
Lan bu bana niye elmas atıyor?
Büyü yaptı bana.
Niye elmas atıyorsun lan?
Ay ay sana paya sus lan tamam mı? Sen payayla çalışıyorsun tamam mı?
Lan sana şimdi bir tane büyü yaparım. Kurbağa olursun ha.
Yok yok tamam vay ya abi bir şey yapmadım. O suya bakmayın da vay ya.
Ya bebek Sonic dur bir ya.
Abi ona değil bana yap lütfen. Benim hafızam da gitti. Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Bunun hafızası gitti büyücü, ne yapacağız?
Bu kirpi çocuğu bile hatırlamıyorum.
Tamam. Ne oldu senin tam olarak ne yaptı söyle bakalım kız.
Berce ne yaptı?
Bana dedi bir sürü para vereceğim dedi. Kandırdı beni, ondan sonra bir şey yaptı böyle üstüne. Üf üf falan yaptı böyle üfledi. Ondan sonra hiçbir şey hatırlamıyorum.
Demek ki seni lanetledi.
Büyüledi resmen.
Demek ki seni lanetledi.
Hayır.
Ya kedi çocuk ne yapıyor?
Aa Allah'ım bismillah uçuyorum. Huhu.
Ya <laughs> kedi çocuk ne yapıyor?
Aa uçuyorum Enes amca. Huhu. Enes amca Allah fikir ver şimdi Allah fakir fakir. Ne işte neydi o onun ismi anne?
Allah akıl fikir versin <laughs> bebek Sonic o. Allah fikir fıkır değil. <laughs> Neyse tamam büyücü ne yapmalıyız?
Şu çocuğu buradan al, şu kedi çocuk. La düzgün dur, tamam mı?
Tamam pardon lütfen beni kurbağaya çevirmeyin tamam pardon.
Of ya. Tamam şimdi ne yapacağız?
Gece büyük ihtimalle lanet kalkar. Geceye kadar dayanabilir misiniz?
Berce geceye kadar bir şey olmaz herhalde değil mi ya? Dayanırız dayanırız, bir sorun olmaz.
Yani bir şey olmaz, uyurum.
Tamam.
Kendime gelirim evet.
Gece nöbet bile tutarız.
Tamam, gece nöbet tutun o zaman. Hadi bakalım gidin şimdi, bu kadardı.
Aa tamam. Teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Bu kirpi çocuk kirpilerini onlara böyle pıt pıt geçirir değil mi Enes? Onları böyle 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 vurur, öldürür onları.
Yo yo sen kafanı geçirsin pıt pıt anne tamam mı ya? Anne.
Ya gel bebek Sonic.
Buraların işte sivri sivri böyle geçirirsin onlara böyle iğne gibi.
Gel. Tamam. Hadi gelin o zaman geceyi bekleyeceğiz. Kedi çocuk sen de gir. Of o zaman dur Berce sen gel buraya, korunaklı bir yer yapalım. Bebek Sonic şurada bir yer aç, şurada bir yer.
Anne oğlum eşeği bana yap diyorsun zaten sen yap bana ne?
Aa, Enes amca bebek Sonic yapsın. Hayır Enes amca kedi çocuk yapsın.
Bu göbekle nasıl yapacak ki?
Kedi çocuk. Bu kedi çocuk yapsın.
Kocaman kocaman göbeği var.
Ha, kedi çocuk yaptı, tamam.
50 kilo olmuş bu.
Tamam. Berca sen birazcık daha alttan kaz. Şurada altta bir tane gizli geçit olsun. Kedi çocuk siz onu yapın. Ben de birazcık dışarıda nöbet tutayım. Bakalım gelen giden var mı? Şöyle bakalım bakalım. Of arkadaşlar zaten gece oldu. Ben de zırh mırh aldım. Ne olur ne olmaz diye. Valla şöyle göstereyim. Şurada da kedi çocuk nerede? Kedi çocukla bebek Sonic var.
Selamünaleyküm Enes amca, ben tam hazırım, bak benim kafaya.
Ha tamam, kılıcın nerede bebek Sonic? Kedi çocuk senin kılıcın nerede?
Enes amca benim kılıcım burada. Benim de burada Enes amca bebek şu şey kedi çocuğu. O zaten verdi, ona gerek yok, ben oyu koyuyorum.
Tamam. Sen ne yapıyorsun kedi çocuk?
Enes amca ben Berca ablayı aşağıda koruyorum, tamam mı?
Tamam, Berca aşağıda mı? Bir bakayım.
Nom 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 nom.
Berca ne yapıyorsun? Ha.
Oh, doydum, kocaman oldu karnım.
Tamam. Tamam.
Öyle YouTube'da geziniyorum, bir de yemek yiyorum.
Kedi çocuk. Tamam. Tamam, Berca yemek yiyormuş.
Tamam Enes amca. O zaman ben seni de koyak, tamam.
Tamam. Sen bu tarafta dur, tamam mı velet?
Sus lan şişko.
Sensin lan şişko.
Şişsin işte, tamam mı? Şişsin.
Aha bombayı kendisine attı. Şöyle kapatayım da arkadaşlar kapıyı kendisi
Anne patlayacağım anne.
patladım bakayım. <laughs> Patlamış vallahi arkadaşlar. Tamam. Bakayım. Of var ya tam gece olmuş ya. Neyse bekleyelim arkadaşlar. Artık bekleyeceğiz. Bakalım kim gelecek, kim gidecek.
Enes amca senin yüzünden öldüm ya, of ya.
Tamam ben de gece olmuş onu bekliyorum ya. Of birazcık da uykum geldi ya. İnşallah kötü bir şey olmaz. Şurada 2 dakika kıvrılsam ne olur ki ya. Şöyle uyusam. Şöyle uykum geldi biraz. Uf. Ya bu gece ne zaman bitecek ya? Gece olmuş gece. Of ana. La yağmur başladı bebek Sonic.
Ana dualayım kabıyor. Ne oluyor ya?
Lan sen uyuyor muydun?
He yok yok Enes amca, nöbetteyim ben burada.
Ulan ya ulan ya. O velede güvenirsek böyle olur arkadaşlar. Uyuyor ya.
Yok yok sıkıntı yok Enes. Ana o neydi la?
Şimşekti bebek Sonic, şimşek.
He tamam sıkıntı yok.
Tamam. Berca.
Ay Enes ne oluyor? İyi misiniz?
İyiyiz iyi, şimşek çarp.
Bir ateş mi etti? Ay.
Yok şimşek çarpıyor dışarıda.
Ha şimşek.
He şimşek, ben de ona çarpayım mı Enes amca kafamı?
Ha tamam.
Ya yok bebek Sonic saçmalama. Of of gelin gelin.
Ne diyor bu velet?
Anam çok yakından geldi bu şimşek sesi bu sefer. Bir dakika. Dışarıda bir şeyler. Lan ne oluyor dışarıda? Dışarıda bir şeyler oluyor. Berca? Ha gelsenize, korktum ya, gelin gelin.
Efendim buradayım buradayım. Ne oluyor?
Bebek Sonic gel.
Enes amca ben buradayım, ben buradayım.
Tamam gelin. Birlikte gidelim tamam mı? Berca sakın bizden ayrılma. Sen lanetlisin.
Tamam nereye gideceğiz? Ama benim hiç kılıcım falan yok.
Bebek Sonic seni koruyacak. Bebek Sonic sen arkadan, ben önden, Berca da ortadan gelsin.
Bebek Sonic. Heh tamam. Ay.
Gel Berca. Gel beni takip et. Buradan. Ono bu ne lan?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Benim gördüğüm görüyor musun Berca?
Bu ne?
Bismillah.
Kan var yerde. Ve bu ne?
Bismillahirrahmanirrahim. Oynuyor bu ne la?
Tövbe estağfurullah.
Lan bu ne? Bu ne lan?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Lan bu büyücü.
Hayır.
Enes hoş geldiniz.
Kellelerimizi koymuş.
Kendinize dikkat edin. Görüşürüz güle güle.
Bir dakika büyücü. Nereye gidiyorsun? Lan gitti.
Anne ne yapacağız Enes amca, ben çok korkuyorum ya.
Hayır. Bizi lanet, bizi lanetledi büyücü.
Ay, ben de çok korkuyorum. Ben de çok korkuyorum. Allah'ım lütfen kötü bir şey olmasın. Allah'ım lütfen lütfen. Ulan seni yakalarsam büyücü var ya. Neyse. Ne yapacağız şimdi peki?
Anne Enes amca, Enes amca arkana baksana Enes amca, Enes amca.
Ay eve mi gitsek ne yapsak?
Ne oldu bebek Sonic?
Enes amca, yukarı bak.
Oğlum bu ne lan?
Ya ne diyorsun bebek Sonic, ne diyorsun?
Oo, Berca! Aa, bu ne lan?
Aa, kaç Enes kaç. Enes kaç, çabuk kaç Enes.
Aa, bir dakika, biz niye kaçıyoruz? Biz bunu öldürmemiz lazım. Gel lan buraya.
Nasıl öldüreceğiz?
Allah sana vur vur, kılıcın yok mu bebeği?
Aa, var bebek Sonic nerede?
Berca üstüne çıkmasın, seni ezer yoksa.
Aa,
Aa, aa, Berca'yı öldürdü. Kaç kaç kaç. Bebek Sonic at şuna bomba. Şuna bir şeyler yap bebek Sonic.
Anam bismillah bu nasıl böyle Enes amca la bu vay vay anam bana döndü. Anam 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 anam.
Kaç bebek Sonic kaç. Of, ben bunu nasıl vuracağım arkadaşlar? Hiç vuramam ki ben buna. Aa, Berca vuruyor. Berca vur ona.
ben vuruyorum bunu arkadan arkadan arkaladım.
Vur ona. Aa, kafana vurmasın sakın.
Aa!
Kafana vurmasın, ezilirsin yoksa. Şuna vur bebek Sonic, vur. Aa, bana geliyor, bana geliyor.
Saldırın! Saldırın Enes saldırın!
Aa, hayır hayır.
Aa!
Hayır. Ben bunu nasıl öldüreceğim? Yardım edin. Beni ezecek. Aa, yağmur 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 yardımcı ol. Aa, ağacın arasına gelemiyor. Haha, işte bu kadar. Gel lan buraya şöyle. Vurup kaçıyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bebek Sonic gel.
Enes amca ya geldim ya değil mi? Şimdi kafaya bakayım çupara çupara çupara.
Vur onu bebek Sonic, vur. Hoppala.
Yaşasın!
Oh.
Öldü.
Oh. Öldü arkadaşlar. Vallahi baksanıza ya, bütün zırhlarım mırhlarım delindi. Neyse arkadaşlar, bu totemi de hepsini de öldürdük vallahi. Her şeyi de yaptık. Kedi çocuk neredesin sen?
Enes amca siz neredeydiniz ya? Ben duyuyordum uyuyakalmışım.
Ulan var ya.
Berca ablanın kurabiyelerini yedim uyumuşum orada Enes amca.
Bu da hep uyuyor.
<laughs>
Ya ulan var ya.
Kurabiyelerimi yemiş.
<laughs> Neyse arkadaşlar, sizleri seviyorum.
Benim kurabiyelerim de onlar.
Yanında çıkan iki tane video var. Onları tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.